Atatürk'e ibadet eden, onu ilah ve Rab konumuna oturtan bir toplum ile beraber yaşıyoruz. Öyle ki bu ideolojik sistem rıza göstere göstere aşama aşama bu toplumu tamamıyla Atatürk'e ibadet etme, onu ilah ve Rab konumuna oturtma açısında bir zemin hazırladı. Ve bugün tam anlamıyla bu toplum Atatürk'e ibadet ediyor. Birileri itirazda bulunacak. Biz Atatürk'e ibadet etmiyoruz kardeşim. O ilah değildir, o Rab değildir, o bizim kurtarıcımızdır demek suretiyle hemen itirazda bulunacaklar. Tabi bu insanlar Allah'ın kitabıyla tanışmamışlar, Allah'ın değer yargılarıyla tanışmamışlar, Allah'ın yasalarıyla, kanunlarıyla, Allah'ın hükmetme, kanun koyma, ilahi ve Rabbani özellikleriyle tanışmayınca ister istemez Allah'a ait olan ilahi ve Rabbani özellikleri Atatürk'e indirgemek suretiyle ona ibadet ediyorlar. Kur'an'ı okusalar da Allah'ın ilahi özellikleriyle tanışacaktı. Öyle ki Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de hükmetme, yasama, kanun koyma, sosyal, siyasi, ekonomik, hukuk normlarıyla beraber eğitim, kültür, sanat bir yaşam programı olarak Allah'ın iyi kötü, güzel çirkin, doğru yanlış, yasak serbest, helal ve haram yasalarının tamamıyla Allah'ın iradesine bağlı kalarak hayata yön veren bir Allah ile tanışacaklardı. Böyle bir Allah'ı tanımayınca Allah'a ait olan bu ilahi özellikleri Atatürk'e indirgeyerek ona itaat ediyorlar, onun izinden gidiyorlar, onun iradesine kulluk ediyorlar, onun emrine amade oluyorlar. Yani Atatürk'ün iradesi, onun getirdikleri Allah'ın iradesiyle çatışacak, haramı helal edecek, helalleri haram edecek, yasağı serbest ya da iyi kötü, kötüyü çirkin yapacak. Sonra Atatürk'ün ilke ve inkılapları Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ilahi ilke ve inkılaplarına muhalif olacak. Ondan sonra utanmadan diyecekler ki biz Atatürk'e ibadet etmiyoruz. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Allah kendi ilahi özelliklerinden bahseder. Mesela Allah Azze ve Celle "Ele lehul halk vel emr." Dikkat edin, yaratmak da Allah'a aittir, emretmek de Allah'a aittir. Bu ayette Allah yaratmanın nasıl ilahi bir özellik olduğunu vurguladıysa hükmetmenin, emretmenin de Allah'a ait olan ilahi bir özellik olduğunu vurguladı. Sen şimdi Allah'ın iradesine muhalefet eden, emretme, hükmetme özelliğini Allah'tan aldın, Atatürk'e verdin. Başka bir ayette Rabbimiz ne diyor? İnil hukmu illa lillah. Dikkat edin. Hükmetmek yalnız Allah'a aittir. Şimdi Allah'a ait olan hükmetme hakkını sosyal, siyasi, ekonomik, yasama tamamıyla